Ki bile ki evet. İnsanları bir tık <laughs> bu ne oldu? <coughs> Bu arada bir sigara içmem lazım ya. Bir dümenden de bir sigara ama şu an mesela sigara içmem için sigarayı gidip oradan alıp ağzıma götürüp yakmam gerekmiyor. Önce üzerimi giymem lazım. Sonra balkona çıkmam lazım. Kendi evimde değilim çünkü. Ama bunu çıkarken ayağımız sargıda, e, hava soğuk. Üzerimde kısa kollu bir şey var. Yani bu bir zahmet. Hani kasvete dönüştü bile. <laughs> Dur giyelim ya, ne olacak ama. Herkes giyiyor. Bir dakika beyler. Tamamdır. Şimdi bir de sigaramızı alalım. Tamam ya, benim mesai okeydir. Bu Twitter'ı da anlamıyorum. Konuşmaya on saniye ara veriyorum. Millet terk ediyor. Defol git kardeşim o zaman. on saniye arada da kaybolmayın. Tamamdır. Abi önceden dini sohbet yapıyorduk. Soru cevap sohbeti yapıyorduk. O ne oldu? Kanka o artık yapmıyorum. Çünkü insanlar beni dini bir profil zannetmeye başladılar. Yani ben dini bir profil değilim. Hiçbir zaman da öyle çok dini bir profil olmadım dini paylaşımlar yapan. Hani ekseri şey paylaşımları yaptığım oluyordu mesela. Ee, ne gibi paylaşımlar? Şey gibi paylaşımlar. Böyle İslami paylaşımlar. Ama daha çok şey üzerine. Ehli sünnetin savunması üzerine. Şeyhim yürüyemiyorsunuz değil mi? Yürüyorum, üzerine basıyorum. Ama bastonum var. Bak atayım lan. Bakın arkadaşlar size bastonumun resmini atacağım. Flaşı açıyorum. Çekmiyor. Bir dakika, kameradan çekeceğim bastonumu. Bir de şöyle çekeyim. Tamam. Şimdi atıyorum bastonumun resmini, bakın.
Heh, attım yorumlara. Şöyle hatta paylaşayım bakın burada sohbet odamda. Bu bastonu da şeyden aldım. Gelirken eskici vardı bir tane, oradan aldım. Abi adam belki namaz <laughs> kılıp gelecek. Bastonum da bu kırık olan sağ ayağım, sol değil. Siirtli misin? Şalvar mı giydin ama? <laughs> He, şalvar giydim. Çakal sana ne? İstediğimi giyerim onu. Arkadaşlar bu arada kırık ayağımı atmayacağım. Çünkü bir ayağım gözüküyor. İki şey. E, üzerine imza falan yazdı arkadaşlar. Ondan fena patlarım yani. Ya Erkam Allah seni kahretmesin. Ama hiçbir şey demiyorum. Bak kaç buradaki çoğu insandan büyüksün. O lezzet emojisi atmış. Sen hiçbir şey rezil bir adamsın ya. Sen kötü bir insansın oğlum. Cezayir'den selamünaleyküm. Aleykümselam kral İdlib'den. İşte durum öyle. Bu baston yani güzel baston. Benim boyum biraz uzun. O yüzden hani böyle biraz eğilip bükülmek zorunda kalıyorum sağ elimle tuttuğum zaman. <laughs> Alçıda Usama Bin Laden yazıyor. <laughs> Usama Bin Laden yazmıyor da şey yazıyor. Ne söyleyeyim? Yani durum böyle yaşadığım olay. Ayağımı çekmedim oğlum. Ayağım gözüktü, ne olacak? Ne olacak oğlum? Erkek ayağı değil mi kardeşim? Bayan ayağı mı? Ayrıca kardeşim. Eyvallah abi, hayırlı geceler. Ayrıca erkekte ayak şey değil. Mahrem bir olay değil.
Oğlum aslında ayağın kadında da mahrem bir şey olmaması gerekiyor. Ama bu solcular Allah belalarını versin. Ayak fetişi diye bir şey çıkarttılar. Hani insanlar o kadar ilgi çekiyor ki ayaklara. Şu siteye ayak atmayın ya. <laughs> Ulan şimdi atıyor ayağımı atacağım lan bekle ama. Ay ayağımı atacağım lan.